Yeah, we know this is a big game, yeah, and uh, we try to prepare best. Kulüpteki herkes, gerek hocalar olsun, gerek oyuncularım olsun, şehirdeki bütün insanlar bu maçı, bu maçı dört gözle bekliyorlar. Bunun bilincindeyiz. Biz de bunun bilinciyle hafta boyunca çalışmalarımızı sürdürdük. Ee, çok büyük bir maç. Biz de bu maça hazırız. Taraftarlarımız sabırsızlıkla bekliyorlar. Biz de bu oyunu seviyoruz ve en güzel şekilde bu maçtan da e, güzel bir e, güzel bir oyunla güzel bir galibiyet almak istiyoruz. Yani böyle bir durumda olmaktan ötürü de e, mutluyum açıkçası. Buraya geldiğim ilk günden beri insanlar, taraftarlar bana o sıcak çok iyi hissettirdiler. İletişimim onlarla çok çok iyi. Burada mutluyum, burada olmaktan mutluyum. Çünkü biz burada bir aileyiz ve bu şekilde de dilerim devam eder. Toplayabildiğimiz kadar puan toplamak istiyoruz. Evet son 5 maçta galibiyetimiz yok ama son 4 maçta da bir tane mağlubiyetimiz var. Her puan çok çok önemli. Tabii ki de biz bütün maçları kazanmak ve puan almak için oynuyoruz. Ama bunları yaparken de duygumuzu kontrol etmemiz gerekiyor. Ben bir Alman'ım. Tecrübelerimi dayanarak konuşuyorum. Bu durumlarda e, odaklanmamızı kesinlikle kaybetmememiz gerekiyor. Yani e, kaleminizi alıp e, puan tablosu, e, puan tablosuna bakıp da e, bir hesaplama yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu sebepten ki gereksiz de buluyorum bunu. E, yapmamız gereken en iyi şekilde odaklanıp en iyi yani alabildiğimiz kadar da e, puan toplayıp en iyi sonuçları almak benim yapım bu. Tabi biz takım olarak çok çalışıyoruz. Onu da belirtmem gerekiyor. Herkes, ben de, oyuncularım da. <laughs>